Olmadığından yorgunluk veya dalgınlık sonucu onu restoranda unutmanız sorun olmaz. Onu kaybetmemeyi başarırsanız tek yapacağınız kartınızı kilide sokarak onu okutmaktır. Akıllıca bir iş. Kapı kilidi mekanizmasını ve elektronik devreleri barındıran metal kutuya göbek adı verilir. Bunu üretmeye çinko külçeleri eritilerek başlanır. Çinkoyu eritmek için üç yüz doksan santigrat derecelik bir sıcaklık gerekir. Bu gördüğünüz makineler daha sonra eritilmiş çinkoyu kalıplara enjekte eder. Enjeksiyonlar arasında püskürtücüler boş kalıpları yapışmayı engelleyen bir maddeyle kaplarlar. Bunu bir fırın tepsisini yağlamaya benzetmek mümkündür. Makinenin soğutma sistemi metali sertleştirir. Sonra bir düzeltme kalıbı parçaların kenarlarını ve deliklerden artık çinkoyu ve çapakları temizler. Bu sırada kilidin beyni olan elektronik devre kartları şekil almaktadır. Buna seç ve yerleştir makinesi denmektedir. Makine altmış küsur elektronik parçayı alarak devre kartının üzerindeki doğru pozisyonuna koyar. Bilgisayar kumandalı bu makine saatte on beş bin parçayı monte eder. Bir sonraki aşamada devre kartları dalga lehimleme denen bir işleme sokulurlar. Burada erimiş kurşun ve kalay alaşımı alttan yukarıya doğru yükselerek parçaları yerlerine elektrik geçirgenliğini de sağlayarak kaynaklar. Sonra devre kartının her bir yanı silikon esaslı bir koruyucuyla kaplanır. Bu bileşenleri dış etkenlere karşı korur. Şimdi de kilit göbeklerine dönelim. Çalışanlar onları gresle yağlar. Sonra oraya kılıf rulman denen bir parçayı takarlar. Bu naylon rulman kapı kolunun rahatça hareket etmesini sağlar. Sonra kapı kolunun diğer taraftan takılacak olduğu kol burcu takılır. Kapı kolunu kilit diline bağlayan pek çok mekanizma bileşeni vardır. Doğru kartı kullandığınızda kilit dilinin hareket etmesine izin vermiş olursunuz. Biraz daha yağlayıcı madde uygulandıktan sonra yedek bir mekanizma monte edilir. Bu mekanizma otel yönetiminin gerektiğinde kapıyı bir anahtarla açabilmesini sağlar. Devre kartı göbeğe monte edilerek kumanda mekanizması sonradan monte edilen kavrama motoru gibi hareketli parçalara bağlanır. Sonra montajı tamamlanan göbeğin içindeki parçaları paslanmaktan koruyacak olan çelik arka plakayla göbek kapatılır. Son adım pil grubunun bağlanmasıdır. Bu grubun içinde üç adet standart A A boyu kalem pil bulunur. Fabrika henüz herhangi bir kapıya monte edilmediğinden belirli bir kart için programlanmamış olan kilidi bir test anahtar kartıyla test eder. Fabrikanın diğer bir köşesinde kapının içerisine girecek kısım olan kilidin zıvanası hazırlanır.
Kapıyı kilitlediğiniz zaman zıvananın ucundaki kilit dili çıkarak kapı çerçevesinde bulunan yuvaya girer. Zıvana da bir plaka ile kapatılır. Bu sunum zıvananın kapıya nasıl monte edildiğini göstermektedir. Kilidin kapıya montajı tamamlandığında dekoratif bir plaka tepeye takılır. Bu, bitirilmiş bir elektronik kapı kilidine bir örnektir. Kapı kartlarının bir tarafında kullanma talimatlarının yer aldığı yazı, diğer yanında ise manyetik veri bandı vardır. Üretim hattından gelen her kilit bir genel kartla test edilir. Kalite kontrol laboratuvarında her yeni tasarım pek çok ve çeşitli zorlayıcı teste sokulur. Kilit bir milyon kez açılıp kapatılır. Kapı kolu, kapı mandalı ve kilit defalarca darbeye karşı test edilir. Ayrıca her tür sıcaklıkta kilidin fonksiyonları test edilir. Elektronik kapı kilitleri çinkonun üzerine uygulanmış çok çeşitli kaplamalarla, hatta ahşap taklidi boyalı halde piyasaya sürülür.